Merhaba canım oğluşum. Nasılsın?
Biz bugün annemle gezeceğiz.
İyi misin? Evet, artık birazcık beni gezdirsin Volkan. Çok yoruldum, çok çalıştım bu aralar.
Çok çalıştı, çok.
Evet.
Nereye gidiyoruz?
Şimdi anneannenle teyzenle buluşup birazcık Nalan, Deniz, sen, ben. Bu güzel pazar gününde işte şöyle ufak bir aperatif alıp arkasından da güzel bir sohbet yapmaya gidiyoruz.
Oo. Evet, Toma. Türk polisinin büyük aracı. Açıkçası ne tank ne başka bir şey. Ne olduğunu ben de tam bilmiyorum ama.
Şimdi benim çocukluğumun ve genç kızlığımın geçtiği mahalleye giriyoruz. Çok güzel anılarım var burada. Annem hala burada oturuyor.
Evet, anneannemi de bu videoda ilk defa göreceğiz. Allah uzun ömür versin.
Evet.
Maşallah var, 87 yaşında.
7. 87 yaşında.
Ama benden sağlıklı vallahi billahi, yemin ediyorum.
<laughs> Vallahi maşallah.
<laughs>
Alırız hanımefendi.
Kaç?
Garajınız mı var?
Hoş bulduk.
2 kişi miyiz?
Kaç kişiyiz? 2, 4, 6 kişiyiz.
4, 6, 6. Eskiden bu kafenin olduğu yerde burada bir mobilyacı dükkanı vardı. Ama çok lükstü yani o döneme göre. Buradan mobilyalarımızı alırdık. Şimdi kafe oldu. Bir de şu karşıda harika bir Roma dondurmacısı vardı. Harçlıklarımızı biriktirirdik mahallenin kızları. Çok özel bir şeydi o zaman. Dondurma yemeye gelirdik buraya. Bir de üst katta dişçi vardı, Metin amca. Yani çok severdim ama dişlerimi hep çektiği için ondan korkardım. <laughs> Çok harika bir insandı yani. Bu mahallede çok anım var.
Annemin çocukluğu burada geçti. Gençliğinden bahsetmiyoruz. Çocukluğu. Yani yaklaşık 150 sene önce.
Ne oluyor?
<laughs>
Gelmişler ayol. Koş. Gel çantayı ver.
Ailemizin büyüğü ve büyüğü.
Merhaba.
Gel annem.
Nasılsın?
Aha, işte Ulu Manitu. 87 yaşındaki dev çınar.
Ne çınarı?
Yaşayan efsane.
Yok ya, daha 45.
Güzel yavrum benim.
Yaşayan efsane.
Ben gençim, genç, yaş.
Maşallah, maşallah. Maşallah.
Üşümedim, üşümedim.
Olsun olsun. Ya ama böyle şimdi bu beni bu renkler bozuyor. Bunu senin şu muhteşem arkadaşın.
Canım benim, nasılsın?
İyiyim anneanne. Şu cildin güzelliğine bakın ya.
Güzel oğlum. Kız nerede kız?
Şu cildin güzelliğine bakın. Ulu Manitu gelince içerideki özel şark köşesine aldılar onu. Çünkü burası kraliçelere layık, sultanlara layık bölüme aldılar. Anneannem menüsünü cebinde taşıyor.
Tamam, okey. Için.
Sen de gözleme.
Başlangıç yapalım.
Anne. Anne bak bu böyle mi?
Karar veremediniz mi daha?
Ama burada resim koymuşlar bak gözleme.
Ayşegiller sülalesi. <laughs> Karar veremediniz mi?
Evet, hepimiz kameraya bakıp bir şarkı söylüyoruz şimdi.
Evet.
Bir
Şarkısın sen ömür boyu
Ömür boyu sürecek dudaklarımda, yıllarca düşmeyecek bir şarkısın sen.
dedeme armağan edelim.
Ömür boyu sürecek dudaklarımda, yıllarca düşmeyecek.
Bravo. Şu an annemlerin yanından kalktım ve de gezmeye devam ediyorum. Bakalım gün neler getirecek. Açıkçası şu an bir planım yok çok fazla. Belki arkadaşlarımla buluşurum. Tabii ki alışveriş merkezine geldim. İdare eder. Kırdın mı bunu? Ha, koruyor. Sahibinin oğlu mu geliyor?
Yani geliyor da gelemiyor yani. Ben evden
Şimdi diyetimin en önemli parçası olan mantıyı yemeye gidiyorum. Gidiyoruz. Mantı yiyeceğim. Belki de yemem, bilmiyorum.
Evet, şu an meşhur mantı tepsicisi, tepsi mantıcısına geldik. Evet, yine bizimkiler, yine bizimkiler, yine bizimkiler. Teyzem nerede? Karnımızı şişirdik.
Evet ya. <laughs>
Of, şimdi arkadaşlarımızın yanına çay içmeye gidiyoruz. AMG GTS 9000 liraymış. Evet, arabanın anahtar teslim satış fiyatı 1.147 milyon TL. Ne dersin bu işe?
Aylık ödeme.
Aylık ödemesi 10.000 lira.
Aylık ödeme daha mantıklı değil mi?
Tabii tabii, 10.000 lira ayda hiçbir şey değil. <laughs> Şu ileride gözükmeyen mavi nokta arkadaşımız. Kaşa Türkçe'de. Ya fulldür ya doludur yani.
Türkçe'de full diye bir kelime yok aslında.
Evet, Türkçe'de full diye bir şey yok. Evet, yarın iş var. Artık evimize gitme zamanı geldi.
Gidiyor sağ olsun.
Kapısı sizinki o tarafta herhalde.
Tabii biz kapalı yapıyoruz her daim.
İyi o zaman. O zaman vedalaşalım.